Mall of İstanbul Arçelik Abdik Ticaret mağazasından herkese yeniden merhaba. Hep aynı girişte yapıyoruz ama olsun. Bugün tereyağını doyacağımız Bafra pidesi yapacağız sizlere. Malzemelerimiz beş yüz gram un, üç yüz gram ılık su, bir dolu tatlı kaşığı kadar mayamız, tereyağımız ve e, yoğurdumuz olacak. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz olacak. Kıyma harcımız içerisinde beş yüz gram çift çekim dana döş, üç adet soğanımız olacak, bir dolu çorba kaşığı tereyağımız, bir tatlı kaşığı tuz ve karabiberimiz olacak malzemelerimiz içerisinde. Ben direkt kıyma harcıma başlıyorum hemen. Önce robotumu alacağım. Şimdi robotumla işe başlıyorum. Bunun nasıl bir kolaylık olduğunu <laughs> Ferhat size gösterecektir herhalde çünkü çekti beni. Şunun kabuğunu soyana kadar ne gözyaşları döktüm ne ağladım. O yüzden hiç yaklaştırmayacağım da kendime. Bu şekilde küçük parçalar halinde bölüyorum soğanları. Bu arada Samsun pidesini, yani Bafra pidesini deneyenler var mı bilmiyorum ama ben ilk defa yiyeceğim ve ilk defa da yapıyorum. Ferhat Bey, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Sizce başarır mıyım, becerebilir miyim?
Hiç şüphem yok.
Heh. Tavamı ocağa aldım. Ayarını yapıyorum. Biraz orta ateşten yüksek bir şekilde. Önce ben kıymalarımı koyacağım. Tavam ısındı. Ben önce bu tarz hem tencere yemeklerinde hem de şu anki yapacağımız Bafra pidesinin harcını hazırlarken öncelikle kıymadan başlıyorum. Şöyle parça parça dökeyim ki bir tarafını soğutmasın. Çift çekim beş yüz gram dana döş kullandık. Direkt eti bu şekilde mühürlüyorum. Daha sonra kıymamı ekleyeceğim. Hem e, kıymanın o güzel aroması tavaya akacak. Daha sonra soğanı eklediğim için onunla birleşince hem kıyma böyle e, lastik gibi olmadan daha kıvamlı, daha güzel lezzeti oluyor. Çok merak ediyorum ilk defa yapacağımız bir yemeğin lezzetini. İnşallah utandırmam. <laughs> Biz bugün Bafra pidesi yapmayı nasıl karar verdik biliyor musunuz Ferhat Bey?
Nasıl?
Yani aniden ve bir dakika içerisinde ve ben e, normal şartlarda yapacağımız yemeğin e, öncesinde tüm detaylarına kadar bakıyorum, araştırıyorum. Özellikle yaptıysam ailemden de annemden de tüyolar alıyorum. Hiç bakmadık. Dün Sevgi Hanım'la birlikte karar verdik. Burada kendisi görünmek istemiyor ama Bir cesaret girdik bu işe. İnşallah utandırmayız Sevgi abla ya. Utandırır mıyız sence? <laughs> Bana güvenleri tam. Zaten kolay hiçbir şey yapmadık bugüne kadar. O yüzden bize yakışır neyse onu yapıyoruz. Arkadaşlar şu hayattaki var ya en güzel şey bence yemek yemek. Farklı lezzetler, farklı tatlar tatmak. Ki biliyorsunuz değil mi Ferhat Bey? Nasıl sevdiğimi? <laughs> Yemek yemenin ne kadar güzel bir şey olduğunu biliyorsunuz. Sürekli bunun üzerine konuşuyoruz. Ve bunu daha kolay hale getirebilecek ürünlerle yapmak daha eğlenceli, daha keyifli. Hamur açmanın ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Özellikle ben, özellikle çalışan bayanlar. Bunun için de Arçelik K on iki doksan iki hamur açma yoğurma makinemiz var. Bununla isterseniz hamuru yoğurabiliyorsunuz ki her şeyi yapabiliyorsunuz. Kek, e, hamuru vesaire, çiğ köfte bunları yapabiliyorsunuz ki zaten çiğ köfte videolarımız da vardı bununla ilgili. Ürünü yoğurduktan sonra bir aparatımız var. Yine Arçelik'te satılan ürünümüze özel. Bu şekilde takıyoruz buraya. Yoğurmuş olduğumuz hamuru buradan çok kolay bir şekilde açıyoruz. Çok amaçlı bir robot bu. Kıymalarım çok güzel bir şekilde kavruluyor soğanlarla birlikte. Buna lezzetine lezzet katacak olan tereyağı ekliyorum. Tereyağını koydum, karıştırdım. Biraz tuz ekliyorum. Ardından karabiber ekleyeceğim. Son aşaması. Sonra ocağımdan alıp hemen hamurumuzun yapımına geçiyoruz. Hamur açmak için hemen unumu hazneme alıyorum. Püf, çok kabardı. Şöyle elimle bir yuva yapacağım buraya şimdi. Daha sonra bir kaşık yoğurdumu ekleyeceğim. Daha kıyır kıyır olması gerekiyor çünkü hamurun. Çıtır çıtır olabilmesi için. Yoğurdumu ekledim hazneye şimdi. Bir tatlı kaşığı mayamı aldım. üç yüz milim ılık suda eriteceğim. Bir tatlı kaşığı tereyağımı da yine mayamın içerisine ekliyorum. Karıştırıyorum. Eridikten sonra yavaş yavaş haznem karışırken ekleyeceğim. Haznemi yerleştirdim. Yavaş ayardan, çok yavaş, hafif hafif karıştırarak şöyle harcımı da karıştırdım ve dökeceğim üzerine, ekleyeceğim. Yavaş yavaş harcımı döküyorum. Pürüzsüz bir hale gelene kadar ayarını düşükten yukarıya doğru getireceğim. Yavaş yavaş kademe kademe artırıyorum.
Hamurum karıştı, pürüzsüz kıvama geldi. Şimdi hamurumu haznesinden alacağım ve ufak mandalina boyutunda bezeler halinde yuvarlayacağım. Şöyle döküyorum unumu. Hamurumu alıyorum. Şöyle uzun bir şekilde açıyorum hamuru. Hamurumu toparladım. Bu şekilde bezeler haline getiriyorum. Şimdi yuvarlayacağım. Ben bir yandan Bafra pidemizi yaparken, bezeler haline getirirken siz de mağazamıza bir göz atın isterseniz.
Tamam.
Ferhat, hemen hemen neredeyse bir senedir beraberiz. En keyif aldığın videomuz hangisiydi?
Ama bana soru soracağını hiç gönderdim.
<laughs> Aa, spontan işte, söyle, ne var?
Kral tacı.
Kral tacı ilk.
Evet.
Gerçekten mi? Bunu anlatabilir miyim yönetmene? Anlatayım.
Beğenmezsen montajda atarım, sorun yok.
Siz dediniz ki bana Ferhat Bey, biz bu yemeği yapacağız ama ne yemek yapacağız? Ben de düşündüm düşündüm, Abdi'ye ne yakışır dedim. Tabii ki de yani iddialı bir yemek olsun diye kral tacı. Sonra sen bana dedin ki Zeycancığım, Gurme Şef'te her şey oluyor. İstersen et sote yapalım, eti gösterelim. Kral tacı çok iddialı bir yemek, sen yapabilecek misin dedin, hatırlıyor musun? Sonra ben şirkette soruyorum tabii yönetimdeki kişilere. Dedim biz böyle böyle ilk çekimimizi yapacağız. Ee, Ferhat Bey'le istişare ediyoruz. Hangi yemeği yapalım? Birkaç tane yemek gösterdim Gurme Şef'in kitabından. Ee, Emre Bey fark etmez dedi. Daha sonra Ercan Bey'e sordum. Ercan Bey de dedi ki tabii ki kral tacı olur ya dedi. Abdi'ye yakışır bir yemek olsun dedi. <laughs> Sonra ben seni aradım. <laughs> Dedim ki e, yönetim diyor ki Ferhat Bey kral tacı olacak. Sen de hiçbir şey söylemedin. Geldik buraya, kral tacını yapıyoruz. Allah'ım, etler bir tarafta, sebzeler bir tarafta, her şey bir tarafta. Sonunda bir yapmışız yemeği. Çok lezzetli olmuştu. Tencereyi çok güzel şekilde tanıtmıştık, göstermiştik. Ben ilk defa e, Gurme Şef'i denemiştim. İnanılmaz keyifliydi. Yani beni hiçbir zaman o tencere utandırmadı, gerçekten söylüyorum. E, bu tencere tanıtıldıktan sonra satışları dönüyor, oluyor, çok fazlasıyla oluyor. E, artık şöyle geliyor müşterilerimiz. Ben bu tencereyi çok beğendim, inanılmaz memnun kaldım diye komşularına, arkadaşlarına, akrabalarına tavsiye edip o şekilde dönüşlerimiz de var. Tenceremiz çok güzel. Tekrardan söylüyorum. Alkışla, alkışla lütfen.
Hamurlarımı istediğim ebata getirerek yuvarladım. Bahsettiğim gibi mandalina büyüklüğünde. Şimdi on dakika boyunca hamurlarımı dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra da kayık şeklinde açıp kıyma harcımı içerisine koyup fırına vereceğim.
Merhaba, Ufuk ben, Arçelik Mall of İstanbul Mağaza Müdürüyüm. Bugün sizlere altmış bir yüz on üç I W F yeni bulaşık makinemizi tanıtacağız. Bu ürünün en büyük avantajı diğerlerine nazaran Super Dry kurutma teknolojisinin olması ve Corner Wash derin, e, temizlik yapan bir teknolojisi var. Pervanesi diğer cihazlarımızdan farklı olup yıldız pervane sistemine sahip bir cihaz. Aynı zamanda Super Dry teknolojisi var. yüzde yüze yakın bir kurutma teknolojisine sahip. Daha parlak bulaşıklarınız bu ürünle mümkün. Üçüncü flex çekmecemiz mevcut. Normal diğer bulaşık makinelerinin hepsi on üç on dört kişilikken bu cihaz on altı kişilik kapasiteye mevcuttur. Yeni bulaşık makinemiz altmış bir yüz on üç I W F'te aynı zamanda internette mevcut. İstediğiniz programı indirebilir, istediğiniz programı değiştirebilirsiniz. Her şey sizin kontrolünüzde. Yeni bulaşık makinemiz altmış bir yüz on üç I W F'te destek, servis, hizmet tuşumuz mevcut. on beş saniye içerisinde biz sizi arayalım.
Şimdi geldi en zor ve en eğlenceli olan kısma. Hamurlarımı kayık şeklinde açacağım. Önce biraz unlayalım. Şöyle. Kayık şeklinde açtığım hamurumun içerisine hemen kıyma harcımı ekliyorum. Biraz bol bol ekleyeceğiz bunu. Ay Allah'ım, inanılmaz güzel durmuyor mu arkadaşlar? Ferhat Bey bir şey söyleyin. Nasıl duruyor?
Ben en son yerken yorum yapacağım.
Şimdi hamurumu kapatıyorum. Şöyle ortaya getirerek. Hamurumu kapattım. Şimdi diğerlerine geçebilirim. Hamurumuzu kapattık. Şimdi aynı işlemi diğer hamurlarımızda da gerçekleştirip geliyorum. Ferhat Bey. <laughs> Ürünleri şimdi fırına yerleştirdim. Bunu pişirebilmemiz için pizza taşına ihtiyacımız var veya tepsinizi, fırın tepsinizi ters çevirip üzerinde de yapabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz yirmi derecelik fırında on dakika pişireceğiz. Ama bunu e, bizim Arçelik fırınımızda zaten ayarlı programlar var. Oradan seçtiğim bir ayarda başlatacağım ve pişireceğim. Fırınımı açıyorum. Burada menü seçeneğimiz var bu fırında. Şöyle getireyim.
Kek ve böreklere tıklıyorum. Onaylıyorum burayı. Pizza ayarında yapacağım. Zaten pide pizza aynı olacağı için. Alt üst yanacak rezistanslar ve fanda dönmesi gerekiyor. on sekiz derece olacak. Derecesini ürüne göre ayarlıyor zaten. Bu şekilde onayladım ve pişirmeye aldım ürünü. Pidelerimiz fırında pişerken biz de yanına ne yakışır dedik ve ayran yapmaya karar verdik. Arçelik altmış bir otuz dört Shaker ile ayran yapacağız. Ayranı arzunuza göre koyuluğunu siz belirleyebilirsiniz. Ben biraz koyu sevdiğim için çok fazla su koymayacağım. Ayarlamış olduğumuz pizza ayarındaki fırınımız bitti işaretini verdi. Şimdi hep birlikte isterseniz gelin pidelerimiz ne durumda bakalım. Pidelerimiz fırından çıktı. Gülmeme engel olamıyorum. O kadar güzel görünüyorlar ki kendimi zor tutuyorum inanın. Hemen yağlayacağım. Tereyağı sürüyorum. Tereyağımı da sürdüm. Artık dayanamıyorum. Keseceğim. Ama çok sıcak. Bana bir peçete gerekiyor. Peçete alabilir miyim arkadaşlar? Teşekkür ederim. Şöyle artık tuta tuta keseceğim. Şimdi ikram edeceğim. Kime ikram edeceğim? Önce Ferhat Bey'e, sonra Kadir Bey'e. Şöyle bir tatlarına baksınlar. Bakalım ne diyecekler. Hadi Ferhat Bey bir bakın bakalım. Üfle, çok sıcak. Çok sıcak, ağzın yanar. Üfleyerek ye, üfleyerek ye.
Çok güzel. Eline sağlık.
<laughs> İlk defa yaptığımızda söyleyeyim. Bu pideyi ilk defa dün karar verdik, izlemedik. Sadece tarifine baktık ve yaptık. Bu kadar.
Gerçekten çok güzel. Elinize sağlık.
Gerçekten mi? Bu kadar. Evet, bu haftaki yemeğimizin de sonuna geldik. Ben pideyi çok beğendim. Yiyorum hala, aralarda da kaçırıyorum. <laughs> Tekrardan tadına bakacağım. Ayranımızı da yaptık. Arkadaşlar da tatlı, çok beğendiler. Ama çok sıcak, böyle bir anda ağzıma atamayacağım. Arada da söyleyeyim, bizi takip edebilmek için, kampanyalarımızdan bilgi sahibi olabilmek için Instagram Abdik Ticaret sayfasını lütfen takip etmeyi unutmayın. Bu tarz e, videolarımızı da izleyebilmeniz, mağazamızı ve bizi daha yakından takip edebilmeniz için de Abdik Arçelik YouTube kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum ve ben pidemi artık yiyorum Ferhat. Oradan bana kaş göz yapıyor yeter diye ama bitireceğim yani. Gülme.